Merhaba arkadaşlar, mod tanıtımlarının ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün size Better Quarry modunu tanıtacağım. Yani önce bir yeni bir dünya açalım. Haydi. Bu biraz fazla diyor. Kusura bakmayın. Şimdi bu modda bir maden kazma modu bu. Yani göstereyim. Düzgün bir alana gidelim. Şu blok şöyle yapılıyor. Üstte iki redstone, aralarına altın, 3 tane iron ve altına diamond pickaxe koyuyorsunuz. Şundan alalım. Sonra bir tane chest alalım. Şimdi şey alamamışız. Tamam. Şimdi bakın. Dikkatlice izleyin şunu. Şuraya koyunca normalde bir yer açılması lazımdı. Ama açılmadı nedense. Şunu kıralım biz. Düzgün alalım. Heh. Yani bunu koyunca böyle bir alan geliyor. Bu alta doğru öyle kazacak kendi kendine. Şimdi gelelim, şimdi nasıl aktifleştireceğiz. Üzerine çıkan madenleri toplaması için bir chest koyacağız. Ve sonra da şuraya basınca quarry activate diyor. Ve bu da şimdi yerin dibine kadar öyle kazacak. Ne kadar şey bulursa. Bakalım. Bir kazsın da görelim. Evet, bakın bir tanesini kazdı. Az önce gördüğünüz gibi. Bu öyle aşağılara kadar gidecek ve bir tane daha kazdı gördüğünüz gibi. Ama ben sizi böyle çok bekletmek istemiyorum. O yüzden bir creative moda geçelim.
Şuradan bir maden şeyleri alalım. Nerede? Evet, mesela diamond alalım, kömür alalım, iron alalım, altın alalım, zümrüt, redstone falan filan böyle alalım. Mesela şuraya şunu koyup şunları böyle koyun. Evet. Şu an az öncekiler kazıldı ve chest'e bakıyoruz. Girip baktığımızda şey creative girdiğimizde ve az önce bıraktığımız şeyler burada. Şu da havada kaldı. Aa, inek gelmiş buraya. Sen burada ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada ya? Tövbe estağfurullah. Sen burada ne yapıyorsun kardeşim? Şunu da kıralım. Mesela biraz daha <clears throat> yerleştirelim. Diamond. Niye koymuyor? Heh. Evet, gördüğünüz gibi o diamond'ı da kazdı. Ya şey değilmişiz. Yine unuttum. Ve o diamond da tekrar buraya geldi. Ha, bu öyle altlar altlar böyle kazacak. Hani en dibe kadar kazıyor. Oraya kadar ne çıkardıysa bu chest'in içine atıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.